Bu, onu tamamen ortadan kaldırmak için ikinci girişimiydi. Diziyi beğendiniz mi? O zaman neden bir sonraki bölümü bekleyesiniz? Hemen üyemiz olun, Kuma'yı reklamsız ve kesintisiz izleyin. Detaylı bilgi için katıl butonuna tıklayın. İyi seyirler. Hayır, buna inanmıyorum. Bu imkansız. Asla. Kız gizli tanığın ifadeleriyle kandırıldı. Şimdi onun adını kullanıyorlar ama. O asla böyle bir şey yapmazdı. Hadi ama neyin peşindesiniz? Üstündeki o gürültü ne? Ne giymişsin sen? Sana ne diyorsam? Bir dakika. Bekle lütfen. Memoş, bir oturur musun? Sadece birkaç dakikalığına. Hemen geliyorum, tamam mı? Hadi gel konuşalım dedim ki susturun onu. Ne yapıyorsun sen? Bırak dedim. Elini çek benden. Ne oldu da şimdi ne oldu diyorsun? Ferit Efendi, Leyla ile konuşmam lazım. Benimle mi? Tabii ki hayır. Ne konuşacaksın ki onunla? Hala anlamadın sanırım. Leyla'nın seninle paylaşacak hiçbir şeyi yok. Lütfen geri dur. Sessiz ol artık. Gidiyorum. Mehmet, yine iyi değilsin bence. Bu hediyeyi bırakıyorum ve gidiyorum. Leyla, ne olur biraz daha kal. Zaten buraya kadar gelmişsin. Ne oluyor Mehmet? Yapma. Lütfen saçmalama. Nasıl bu kadar katılaştı kalbin? Sesini yakacağım, duyamayacaksın bile. Sen benimsin. Kalbimi nasıl kırdın sen? Yüzünü öyle bir yakacağım ki bir daha aynaya bile bakamayacaksın.